Evet. Kırklareli'nin Vize ilçesindeyiz. Ee, Caner Sarmaşık e, kardeşimizin evindeyiz. Babası Sadık abimiz, kız kardeşi Seren kardeşimiz ve akrabaları hep birlikte. Süreci sıkı sıkıya takip ediyoruz. Milli Savunma Bakanlığı adli ve idari soruşturma başlattı. Caner'imizle ilgili. Bizler de süreci sıkı sıkıya takip ediyoruz. Edirne'den, Tekirdağ'dan, Kırklareli'nden vekillerimizle birlikte, belediye başkanımız, ilçe başkanımız, il başkanımız, bütün kardeşlerimizle birlikte süreci sıkı sıkıya takip ediyoruz. Devletimiz hukuk devleti ve hukuka, hukuka sıkı sıkı sarılmış bir durumda. Biz de bu hukuki süreci sıkı bir takipçisi olacağız. Buradan bütün roman derneklerine, federasyonlara çağrımız şudur. Hepinizi sükunete davet ediyoruz. Bu adli ve idari soruşturma tamamlanasıya kadar, bu raporların sonuçları gelesiye kadar lütfen her şeyi bekleyelim. Devletimizin hukuki sonucuna göre hareket edelim. Şu an herkesi sükunete davet ediyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Ailemizin, hepimizin, devletimizin, ülkemizin başı sağ olsun. Biz ailemizin yanındayız. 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 Maddi manevi bütün ihtiyaçlarıyla ilgili ilgileneceğiz, ilgileniyoruz. Gereken neyse devletimiz tarafından, bizler yöneticiler tarafından yapılacaktır. Sıkı sıkıya bu meselenin takipçisi olacağız. Ailemizin yanındayız.
Allah razı olsun.
Sağ olun.